朋友们大家好。
Herkese merhaba.
Ben Davut.
Ben Beyza.
Bugün ne yapacağız?
Kolalı tavuk yapıyoruz. Çin'in yeni nesil çok popüler bir yemeği. Harika. Bayılıyorum.
Çok insan bunun tarifi istiyor.
Evet, bunun tarifi çok istendi.
Yani o yüzden bugün dışarı çıkıp kanat aldı.
Göster.
Şöyle kanat aldı. Biz böyle kanat uculu aldı.
Evet, parçalatmadık.
Ben böyle seviyorum diye böyle aldık. Sonra yanımızda ne olacak? Kola. Şekersiz olmasın.
Evet.
Let olmasın. Orijinal kola olsun.
Evet, çünkü o tatlı tadı veren şey kola olacak.
Çünkü
O yüzden şekersiz olmasın.
evet. Ondan sonra sarımsak, zencefil, tarçın, defne yaprağı, Çin biberi, Sichuan biberi tabi.
Yaprağı.
Bu da kurutulmuş mandalinanın kabuğu.
Mandalina kabuğu.
Bu da anason. Arkadaşlar gerçekten denemek istiyorsanız şunlar gerek yok. Şu parça gerek yok. Şunu varsa yeter.
Yani evinizde yoksa evet.
Yani bunlar tarçın ve defne falan, yani bunlar koyabilirsiniz.
Tarçın vardır büyük ihtimalle Türk evlerinde. Evet, şimdi bana Davut kanadı nasıl keseceğimi öğretiyor.
Şöyle kıkırdak var.
İlk o gösterecek.
Direkt öyle de direkt kesebilirsin şöyle. Ondan sonra burada da bir tane var.
Şöyle 3 parçaya.
Böyle kesiliyor. Şu kadar.
Tamam, ben de deneyeceğim şimdi.
Tamam, sen dene bakalım. Yani isterseniz markete direkt hazır alabilirsiniz.
Ama markette şu uçlarını atıyorlar. Aslında uçlarında çok et yok.
Çünkü böyle ucuz ya.
Evet arkadaşlar.
Ekonomi arkadaşlar, ekonomi.
Şuradaki sanırım şurası mı?
Aha. Güçlü güçlü.
Yanlış yerden kestim.
Bas bas o zaman. Şöyle
Evet, burayı biliyorum. Burayı ben de kesiyorum çünkü.
kıkırdak var orada.
Şöyle, böyle mi böyle mi?
Aha. Fark etmez.
Şöyle. Şu mu? Kana buladı beni. Ben normalde bütün tavuk ayıklıyordum, yani parçalıyordum arkadaşlar ama bu farklı. Tamam, sen yap.
Bu kadar. Bunun bir kötü şey var. Çünkü bu ucudan tüyleri var. Onu dikkat edin arkadaşlar. İstersen sen bunu ayıklayabilirsin.
<laughs> Aldığım göreve bak.
Tamam. Arkadaşım bu konuda yani Çin bıçak daha iyi bak.
O yüzden ben yapamadım. Bana küçük bıçak vermiş.
Şöyle bu soğuk su arkadaşlar. Niye soğuk su? Çünkü soğuk sudan haşlayınca kanat içindeki kan, pis şeyler çıkabilir. Biraz sonra bakabilirsiniz. Ben bunu temizliyorum.
Yaptın mı?
Hepsi böyle tüyleri çıkarmamız gerekiyor. Yoksa biraz iğrenç gözüküyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu pis şeyler çıktı. Kan falan. Bunu direkt yıkayacağız. Bunu komple dökeceğiz, yıkayacağız tekrar. Şöyle alıyoruz. Süzgeç alıyoruz böyle. Soğuk suyla beraber böyle yavaş yavaş dökeceğiz böyle. Bak bunlar gidenler var ya, bunlar hepsi pis sular. Tavada yıkayacağız şöyle. Yerine koyalım. Yıkayacağız böyle komple. İçindeki kan, pisler hepsi çıktı. Şimdi tamamen soğudu. Yine gördük, yine çıkaracağız. Tamam. Bir tane şu an tava çıkaracağız. Şöyle buradan.
Tabak, tabak, kase.
Kase çıkaracağız böyle. Hala hatta iki tane lazım. Ve kola tadı ve tuz tadı daha kanadı daha içine girsin diye böyle keseceğiz böyle. Şöyle. Şöyle. Çok hafif. Aynı şekilde. İstediğini böyle kesebilirsiniz böyle. Ve daha hızlı pişiyor.
Çizik atacaksınız yani.
Aha. Şu 5 tane baharat kanat kokuları çıkartmak için. Böyle pis kokular ya, kan koku falan çıkartmak için. Şu da zencefili de. Bu 5 tane yoksa bir sorun yok. Bu 2 tane varsa yeter bence.
Zencefil ve sarımsak varsa yapabilirsiniz.
Ya tadına bakma, sadece tadına denemek istiyorsanız bu ikisi yeter.
Evet, zencefil ve sarımsak yeterli. Sıvı yağ.
Hatta zencefil yoksa da olur. <laughs>
Ama zencefil güzel oluyor.
Tabii tabii. Ama zencefili şu an bulmak zor ya biraz.
Ama Türklerin evinde defne yaprağı ve tarçın zaten vardır diye düşünüyorum.
Tarçın bulunur yani. Bulunur.
Arkadaşlar vardır sizde büyük ihtimalle.
Bu yoksa zencefil tozu da kullanabilirsiniz mesela.
Ha evet, zencefil mesela atıyorum defne yaprağınız, tarçınız varsa zencefil koymayın. Öyle.
Tamam, şu an komple koyacağız böyle.
Hepsini koyuyor ya.
Azar böyle kızarsın böyle biraz.
Çok güzel koktu şimdiden.
Böyle baharat kokular biraz çıksın böyle. Kızartınca çıkıyor ya. Şu an şey koyabiliriz böyle. Ay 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 ay.
<laughs> Dikkat et. Şimdi tavukları koyuyoruz.
Yine böyle biraz kızarsın, sonra sos geçmeye başlayabiliriz arkadaşlar. Şu an duman emici açın, yoksa çok kötü olur. Koku çıktı.
Harika kokuyor. Bu arada aşırı açım o yüzden.
Arkadaşlar ben burada 1 kilo tavuk kanat, tamam mı? Tuz 2 kaşık. Şöyle 2 kaşık tuz. Küçük kaşık yani kafana göre. Ya da az koyun, aslında sosuna tadına bakarken bunun MSG yoksa da olur. Azıcık ak biber, bunu yoksa da olur.
Mesela arkadaşlar bende bu akbiber falan yok ya da diğer Çin şeylerinden.
Karabiber azıcık.
Ben öyle de yaptım. Güzel oluyor tadı.
Önemli olan geldi. Soya sos. Bak kafana göre siz koyarsanız 2 ya da 3 kaşık. Normal yemek kaşık.
Ama bu açık renk olan.
Olur, hiç fark etmez.
Koyu koysana siyah olsun.
Koy koyacağım.
Bu da koyu soya sosu. Dark. Dark soy sos.
Bunun 1 ya da 2 kaşık yeter.
Bu çok siyah arkadaşlar. Bakın şu an hafiften şey oldu.
Karıştıracağız böyle. Bak siyah, hemen siyah oldu, gördünüz mü?
Hemen renk verdi. Bunu veren koyu soya sosu. Şöyle, eğer sizde koyu soya sosu yoksa, yani A101 gibi yerden aldıysanız normal soya sos, onu rengi biraz açık olacak. Simsiyah olmayacak piştiğinde.
Ama tadı çok farklı yok.
Ama tadı aynı olacak.
Aha. İşte yavaş yavaş böyle azıcık daha pişirsin, sonra kola geçebilir.
Evet arkadaşlar, biraz daha pişecek bu. Kızaracak hafiften. Çok güzel kokuyor.
Ama şu an bakın böyle rengini gördünüz mü? Simsiyah oldu böyle. Sonra kola koyunca daha siyah olacak. Şu an kola geçebilir. Dediğim gibi orijinal kola olması gerekiyor.
Yani şekerli.
Ne kadar olması gerekiyor? Bakın şöyle hafifçe böyle kapatacak mı? Tam burada bu kadar. Durabiliriz. Büyük ateşle böyle yapacağız. Böyle böyle düzenin böyle bak. Şöyle bak. Geçecek ama geçmedi bir şekilde. Şöyle bak. Şu şekilde. Böyle dursun. Hiçbir şey yapmadan dursun böyle.
Kapağı açık mı kapalı mı?
Kapı açık dursun şöyle. İsterseniz böyle kapalı durabiliriz şöyle. Çünkü böyle olunca üstündeki kişilere de pişirebiliriz. En sonunda böyle 10 dakika 15 dakika sonra kapı açık. Sonra böyle kola hızlı bir şekilde şey oluyor.
Evet, kapağı kapalıyken kola buharlaşamıyor arkadaşlar.
Buhar oluyor.
İlk biraz hani içine çeksin diye böyle kapatabilirsiniz ama sonra dediği gibi kapağı açmanız lazım ki kola uçsun. Çünkü o kolanın içinde o şekerimsi şeyler karamelize olacak.
Evet.
İstediğimiz şey bu yani.
Kapı.
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an içindeki kola tamamen karamel oldu.
Bakayım yakından.
Azaldı. Tamam yani oldu.
Evet, şu an kola kalmadı. Almadık. Bu tamamen kola buharlaştı.
Hı hı.
Bakın, evet, karamelize bir şey oldu.
Şu an çıkarabiliriz yani tamamen pişirdi.
Yani tatlı soslu tavuk gibi oldu arkadaşlar aslında. Eğer ballı, pekmezli falan yaptıysanız öncesinde birazcık onun tadını andırıyor.
Şu şekilde oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar harika gözüküyor. Bir şey diyeyim mi? Bu sefer rengi açık oldu Davut.
Ve soya sosu daha koydudan dolayı.
Geçen yaptığın çok... Evet, şu koyu soya sosunu daha çok koyarsa daha koyu renkli oluyor.
Evet. Olay bu arkadaşlar. Beğenirsiniz, yorum bırakabilirsiniz ve deneyebilirsiniz. Bence kolay bir şey. O kadar zor değil.
Evet arkadaşlar, bence deneyin. Pişman olmayacaksınız. En sevdiğim yemek benim.
Evet.